Merhaba arkadaşlar. Bitkilerimizin kökünü daha önceki videolarımda söylemiştim. Yani şu kısmını bahçemizde böyle toprakta bırakıyoruz. Ben bunu göstermek amaçlı çektim. Bakın şu köklerde besin açısından çok zengin. Bunlar toprakta çürüsün ve toprağa kompost olsun. Şimdi söktüğümüz için ben böyle keseyim. Toprağa atıyorum bunu. Evet. Bunun toprakta kalması çok daha iyi. Yani artık söküm zamanları geldi. Bitkileri sökerken buna dikkat edelim. Bakın bunu çıkarmışım ama burada bırakmışım. Kök ve köke yakın bölgede bunlar besin açısından çok zengindir. Çok güzel kompost olur bunlardan. Bahçemize tekrar gübre olur bakın bunlar. Lifli bir yapısı var zaten bunların. Bunlar bahçemizde kalsın. Aynı şekilde bakın bu. Bırakmışım bahçeye kökü kalsın diye. Bu şekilde. Buradan sonrasını atmışım. Bunları bırakmışım.